Objeleri buda komutunun alt özellikleri vardı. Şimdi onu göreceğiz. Buradan düzlem seçtim ve çizgi komutuna geldim. Mesela şöyle escape, hatta bir tane de şöyle olsun. Okey. Şöyle bir şey yapayım ki bunu böyle çekmemin bir nedeni var. Biraz sonra göreceksiniz. Şimdi objeleri buda komutuna geldim ve köşe. Bakın köşe komutuna geliyorum. Köşe komutuna geldiğim zaman bakın birincisi bu çizgiyi tıklıyorum. İkincisi bu çizgiyi tıkladığım zaman dışarıda kalan iki taneyi siler ve bana bir köşe oluşturur. Şimdi bunu seçip ve bunu da seçtiğim zaman uzun taraf burası, yani geniş taraf burası olduğu için sağ taraftakini yok eder. Yine aynı şekilde bunu seçip burayı seçtiğim zaman fazlalık ne taraftaysa onu köşe olarak onaylar. Bunu da artık yine tabii objeleri buda komutuna gelip bunu da artık toplu kırpmayla silip atabilirsiniz. Bu komutun özelliği de bu. Tasarımda yine karşınıza çıkacaktır. Bilmenizde fayda var. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.